Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Biyadeti zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz, siyah ve beyaz nakışlar ile nakışlı bir imame ile küre-i arzın kafasını saran, semavat ve arzın Nâzım ve Hâlıkı olan Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki alemin bazı safahatını miskin bir mümkine tevdi ve tevfiz etsin?
Uluhiyetine layık mıdır ki alemin bazı safahatını miskin bir mümkine tevdi ve tefviz etsin cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim maşallah. Putperestler farklı varlıkları ve hadiseleri değişik ilahlara isnat ettiler ve bütün bunları onlar yapıyor dediler. Bazı kimseler küçük şeyleri Allah'ın yaratmadığını vehmederken Mutezile görüşüne sapanlar şerleri Allah'ın yaratmadığını savundular. Tabiatçılar eşyanın yaratılışını onların tabiatlarına, materyalistler maddeye isnat ettiler. Evrimciler ise eşyanın ilk yaratılışını göz ardı edip üzerinde hiç düşünmeyerek sadece sonra gelenlerin ilk gelenlerden zaman içinde evrim geçirerek teşekkül ettiğini savundular. Böylece bir bakıma her şeyi zamanın yaptığını iddia eden dehriyunlara benzediler. Üstad Hazretleri bu ilemde her şeyi ancak semavat ve arzın Rabbi olan Allah'ın yarattığını, birbiriyle iç içe bulunan ve yine birbiriyle çok yönlü ilişki içinde olan varlıkları büyük küçük cüzi külli diye ayırıp bir kısmını başka ilahlara isnat etmenin mümkün olamayacağını izah ve ispat etmektedir. Yeryüzündeki canlılar bir yönüyle sema ve arzın işbirliğiyle vücut buluyorlar. Bir yönüyle de gece ve gündüz tezgahında dokunuyorlar. Cenab-ı Hak dünyayı döndürmekle gece ve gündüzü yaratıyor ve bunlarla arzın başına siyahlı beyazlı bir sarık sarıyor. O halde dünyayı döndürerek gece ve gündüzü, kış ve yazı getiren kim ise büyük olsun küçük olsun bütün canlıların Rabbi de O'dur. Burada bir ayrıma gitmek aklen mümkün değildir. Güneş ışığıyla ve ısısıyla büyük küçük demeden her canlının imdadına koştuğu gibi yine hava unsuru da bir ayrım yapmaksızın bütün canlılara hizmet ediyor.
Dünya bunların tümünü sırtında gezdiriyor. Toprak unsuru yine bunların hepsine analık ediyor. Bu harika nizamı kuran ve bütün unsurları ve sistemleri emrinde çalıştıran Allah'ın azametine yakışmaz ki bazı varlıkların yaratılışını, rızıklanmalarını ve idarelerini başka ellere bıraksın. Yani çiçekleri bahçeler yapmış olsun, meyveleri ağaçlar yapsınlar, hayatı cansız elementler meydana getirsinler.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül Dedem?
Hay hay yiğidim, Cenab-ı Hakk'ın zatında şeriki yok, sıfatlarında da isimlerinde de zat-ı ezeli ve ebedi olup varlığı vacip olan bir başka zat düşünülemeyeceği gibi sıfatları sonsuz olan bir başka ilah da tasavvur edilemez. Keza bir başka Rahman ve Rezzak, bir başka Malik ve Hakim yahut bir başka Muhyi ve Mümit de düşünülemez. Allah'tan başka bütün eşyanın varlığı mümkündür. Mümkün varlığı kendinden olmayıp olup olmaması müsavi olan demektir. Bunlar bir zamanlar yoktular, sonra var oldular, tekrar yok olabilirler. Bir kitaptaki bir cümlenin yazılışı bir başka cümleye isnat edilemeyeceği gibi bir mümkünün yaratılması da bir başka mümküne verilemez. Üstad Hazretleri bir şey zatı olsa onun zıttı o zata arız olamaz buyuruyor. Mümkünlerin varlıkları zatlarından değildir. Allah'ın var etmesiyle var olmuşlardır.
Siyah ve beyaz nakışlar ile nakışlı bir imâme ile cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Siyah beyaz gece gündüz. Teşbih etti yani. Hani sarı sarılıyor ya, biri siyah biri beyaz. Siyah beyazlı bir imame. Onunla diyor arzın başını saran, yani dünyayı döndürmeye gücü yeten, o demek yani bir teşbih oluyor burada. Dünyayı döndüren, bizi de içinde seyahat ettiren, gece gündüz sayfelerinde üstadın dediği gibi sayfelerini yazan, gündüz dediğimiz güneş büyük bir hadise, gece dediğimiz dünyanın dönmesi büyük bir hadise. Bunlara malik olan, hakim olan Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki bazı mahlukatı, bazı işleri mahlukata versin, sebeplere versin, yok bahara versin veya meyveyi ağaca versin, yani yapmış olsun, insanın hidayetini bir başka insana versin. Cenab-ı Hak zatında da şeriki yok, sıfatlarında da şeriki yok, bütün esmasında da şeriki yok. Onun için bunun misali sonsuz. Mesela rızık, Rezzak isminde şeriki kabul etmez, Malik isminde de kabul etmez, Halik isminde de kabul etmez, Hadi isminde de etmez. Mümkün deyince hepimiz gireriz içine.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Malum Allah vacibül vücuttur. Vacip varlığı zatından olmaması muhal. Mahlukatın varlığı kendisinden değil, Cenab-ı Hakk'ın var etmesiyle var oluyor. Onun olması da mümkün, olmaması da. Bütün mahlukat mümküne giriyor yani. Bir zamanlar yoktular, sonra var oldular. Tekrar yok olabilirler. Cenab-ı Hak irade etti mi? Çünkü varlıkları zatlarından değil onların. Mesela oraya dayanıyor. Basit bir misal olarak ikisi de mahluk ama şöyle bir misal verelim. Güneş lamba ama zatından olduğu için sönmüyor. Ama lambanın ışığı zatından değil, elektrik kesildi mi gidiyor. Zatından oldu mu onun zıttı ona giremiyor diyor üstad. Bir şey zatı olsa onun zıttı ona arız olamaz. Varlık da buna giriyor. Mesela biz niçin ölüyoruz? Hayatımız zatımızdan değil. Efendim niçin ihtiyarlıyoruz? Gençliğimiz zatından değil. Niçin hastalanıyoruz? Sıhhatimiz zatı değil. Bunlar arızı. Cenab-ı Hakk'ın varlığı vacip, bizimki mümkün. Mümkün olunca her şeyimiz arızı. Onun için olmamız olmamamız müsavi, sıhhatimiz hastalığımız müsavi, ilahir. Böyle bir mümkünü Cenab-ı Hak kainattaki icraatlara hiç ortak eder mi? Haşa ve kella. Evet yiğidim, bir aşk-ı şerif okur musun? Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum أأنذرتهم أم لم تنذرهم وهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.